Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi F NAF iki oynayacağız. En son birinci ve ikinci geceyi bitirmiştik. Ve bir kere bile ölmemiştik. Ve şimdi üçüncü ve dördüncü geceyi bitireceğiz. Bakalım bitirebilecek miyiz? Dördüncü gecede çok zor diye biliyorum. Bakalım bitirir miyiz? Başlayalım. Evet, üçüncü gece. Başlıyoruz. Hemen Puppet'e git. Ben böyle kamerada kalacağım böyle. Puppet'ta bir şey olmasın diye.
Uh, hello, hello.
Müzik boksu baya baya hızlı hızlı çıkmaya başladı.
Maybe I told you you wouldn't have any problems. Did, uh, Foxy ever return the hallway?
O yüzden böyle kalacağım.
Probably not. I was just curious.
Yapacak bir şey yok.
Like I said, he was always my favorite. They tried to remake Foxy, you know?
Foxy geldi.
Uh, they thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly and put him in kids' clothes.
Bence en zorlarından birisi Foxy'dir. Puppet'tan sonra.
To keep the toddlers entertained, you know. But kids these days just can't keep their hands to themselves. The staff literally had to put Foxy back together at the end of every shift. Eventually, they just stopped trying and left him as some kind of take apart and put back together attraction. Now he's just a mess of parts.
Son anda.
I think the employees refer to him as just mangled.
Gerçekten Puppet'tan dolayı ölebilirdik.
Oh, hey, before I go, uh, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately. Uh, you know how these local stories come and go and seldom mean anything.
Şimdi böyle kalalım.
I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment.
Böyle kalalım.
It's just all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know.
Gene geldi.
Uh, our guard during the day has reported nothing unusual. Just on watch from opening till close. Okay, well, anyway, hang in there and I'll talk to you tomorrow.
Ne zaman gitmeyi düşünüyorsun Foxy? Gider misin artık? Hadi ya. Neyse. Puppet'ta sıkıntı, aha gitti. Çok iyi. Çok iyi, tamam. Şu anlık güvendeyiz. Şu anlık güvendeyiz. Gene geldi. Aa, bu keresinde Bonnie gelmiş. Foxy gelmemiş. Böyle duracak mıyız?
Bence git. Robot çok sıkıntılı ya. Çabuk hızlı olun. Hızlı hızlı. Tamam. Şu anlık güvendeyiz. Ya git ya. Şimdi bize Chica geldi. Geç mi kaldık? Geç mi kaldık? Tamam, geç kalmamışız. İyi. Geç kalmadık. Sıkıntı yok. Saat beş oldu. Çok az kaldı. altı olmasına. altı birazdan olur. altı birazdan olur. Çok az kaldı. Saat altı oldu bence şimdi. Güzel. Güzel. Şimdi benim en nefret ettiğim geceye gidiyoruz. Dördüncü gece. O bakışlar da ne? O bakışlar da ne? Golden Freddy mi? Hepsi geldi. Başlayalım. Bence burada öleceğim. Hadi yaparız.
Oh, hello. Uh, hey there, night four. I told you you'd get the hang of it. Okay, so uh, just to update you, uh, there's been some investigation going on.
Çok yakın olduk.
We may end up having to close for a few days. I don't know. I want to emphasize, though, that it's really just a precaution.
Bu oyunu da bitirdikten sonra üçüncü en sıkıldığım, en
Fazbear Entertainment denies any wrongdoing. But these things happen sometimes, you know. So if you want it sorted out in a few days, keep an eye on things, and I'll keep you posted.
sevmediğim FNAF oyunu. Bence o. Ama şimdilik
Uh, just as a side note, though, uh, try to avoid eye contact and try to try to scan.
FNAF ikiye odaklanalım.
Uh, someone may have been tampering with the facial recognition system. Not sure.
Evet.
But the characters have been acting very unusual, almost aggressive during the past. They interact Kids to survive, but when they encounter an adult, they just stare. Uh, anyway, hang tight for the long time. Good night.
Puppet tamam. Foxy geldi. Aç aç. Açılmıyor ya. Fener'de yavaş yavaş sıkıntı oluyor hissettiyseniz. Foxy git. Foxy git. Gitmiyor. Foxy gider misin artık? Ya Allah. Balon boy girdi. Balon boy girdi. Öldük. Ya bence Foxy jumpscare atacaktır. Ya hayır ya. Gene geliyor. Hayır ya. Geldi Foxy. Öldük ya. Al. Yapacak bir şey yok. Tamam. Çok az kaldı bitirmemize. Ya. Bak bu kere zafer bizim. Bu kere kazanacağız. Bitireceğiz. Bak eminim şu dördüncü geceden kurtulacağız. Bak eminim bunu hissediyorum. İki tanesinde öldük ama artık ne yapacağımı biliyorum. Başlayalım. Evet. Çok dikkatli olmalıyız. Çok hemen çok dikkatli ol- olmalıyız. Ben de bir şey kaçmayacak. Her işi saniyesinde yapacağım. Bir şey olmasın diye. Foxy geldi. Aç, aç, aç. Tamam açıldı. İyi. Açıldı. Güzel. Foxy sen de artık gider misin? Puppet. Tam güvendeyiz şu anda. Bir de şu lanet olası Balon Boy geldi bir de. Büyük sıkıntı. Şimdi acayip büyük sıkıntı. Foxy, sen böyle kalırsan ben artık böyle bir şey yapamam. Git bence. Gel gel Puppet.
Şimdi Bonnie geldi ya Allah, Bonnie geldi. Ah gitti. İyi. O zaman Bonnie buradan gelecek. Ya Allah geldi. Geç mi kaldı? Geç mi kaldı? Geç mi kaldık? Tamam geç kalmadık. İyi. Şey geldi adı ya. Fox. Fox yedi. Bir türlü bir şey yapamıyorum. Işık açıyorum. Gitmiyor. Şimdi Puppet. Tekrar Puppet çıktı. Aç. Şey geliyor, Bonnie çıkar. Çıkar. Tamam, saat dört oldu, iyi. Tekrar açtım. Geldi yine. Tamam, Foxy gitti ama şu Bonnie geliyor. Tabii Bonnie değil. Eski Bonnie. Bence Bonnie en güçlü olan. Çünkü her yerden gelebiliyor. İkisi de geldi. Tamam, saat beş. Çok yakınız. Saat beş. beş. Hadi bit. Bit artık ya. Artık bu oyun bitsin. Yes be. Yes be. Sonunda bitirdik. Yes be. Sonunda bitirdik. Sonunda bitirdik. Sonunda. Sonunda bitirdik. Puppet gene bize böyle bakıyor. Niye acaba? Puppet bize çok garip bakıyor. Evet arkadaşlar, sonunda bitirdik dördüncü geceyi. Şimdi beşinci geceye geçeceğim. Başlayalım. Beşinci gece.
Hello, hello. Hey, good job, night five. Um, hey, uh, keep a close eye on things tonight, okay? Uh, from what I understand, the building is on lockdown. Uh, no one is allowed in or out, you know, especially concerning any previous employees. Um, when we get it all sorted out, we may move you to the day shift. This just became available. Uh, we don't have a replacement for your shift yet, but we're working on it. Uh, we're gonna try to contact the original restaurant owner. Uh, I think the name of the place was Fredbear's Family Diner or something like that.
Bir olduğunu düşünüyorum ama
Closed for years, though. I doubt we'll be able to track anybody down. Uh, we'll just get through one more night. Uh, hang in there. Good night.
diğer bir bu flash çok kötü. Bu flash çok kötü. Açıldı sonunda. Sonunda açıldı. Şimdi Foxy gitti. Balon Boy geldi. Balon Boy. Bir beş saniye böyle kalalım. Evet. Gitti. En sevmediğim karakter Puppet. Oyun daha hızlı ilerlemeye başladı hissettiyseniz. Ama oyun daha zor oldu. Tamam. Çok hızlı koyduk. Çok hızlı koyduk. Bence herhangi bir şey olmayacaktı. Ben şu anda susacağım. Çünkü odaklanamıyorum oyuna. Herhangi bir şey demeyeceğim. Çok zor çünkü. Ya çok kişi gelmeye başladı. Ne yapacağım? Çok az kaldı. Çok az kaldı. Saat dört oldu. Saat dört oldu. İki taraftan da geldiler. Ne yapacağım ben? İki taraftan da. Geç mi kaldık? Geç kaldık galiba. Geç kaldık galiba. Öleceğiz. Geç kalmadık. Geç kalmadık. Tamam. Geç kalmadık. Saat beş oldu. Çok iyi. Saat beş oldu. Güzel. Çok az kaldı. Balon Boy orada. Balon Boy orada. Çok az kaldı. Biraz daha sabredelim. Kazanırız. Biraz daha.
Biraz daha, çok az kaldı, çok az kaldı. Bitecek de şimdi. Yes be! Bitti. Yes be! Bitti. Bitti. Yes be! Sonunda. Arkadaşlar F N A F ikiyi bitirdik gördüğünüz gibi. F N A F üçü e, cumartesi günü yapacağım. Herkesin işçi günü kutlu olsun. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi günler.